Uzunoluk mesire alanını sizler için yeni yapacağımız tesisler ile daha nezih bir alan haline getireceğiz. Demokrat Parti, Oltu Belediye Başkan Adayı Fuat Demir.
İlçemizin doğa harikası olan Uzunoluk, tarihi Uzunoluk mesire alanındayız. Gördünüz, hakikaten doğa harikası. Tarihi olma sebebi de yıllar önce Oltu halkının mesire alanı olarak kullanmış olduğu bir bölge. Ama son yıllardaki hizmetten mahrum kalmış. Oltu halkını farklı bölgelere özellikle mesire alanı olarak, piknik alanı olarak itmiştir. Bizim amacımız bu bölgeyi yeniden tüm sosyal donatılarını yaparak restoranından ekmek fırınına, marketinden kafeteryasına, lavabosundan mescidine olan bütün sosyal donatıyı yaptıktan sonra özellikle sportif faaliyetler için sağ taraftaki bölgemizde mini futbol sahası, voleybol sahası ve basketbol sahası, cross alanlarında olduğu bir alan. Sol tarafımızda ise yazın çim kayağı, kışında kar pistleri oluşan kayak pistlerimiz mevcuttur. Bu bölgeyi yeniden hem turizme hem de söz verdiğimiz gibi Oltu halkının hizmetine yeniden açacağız. Amacımız kendi ilçemizin kültürünü, kültür varlığını yeniden canlandırmak. Bu noktada elimizden gelen tüm gayretleri sarf edip bu bölgeyi yeniden insanların hizmetine sunacağız inşallah diyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, özellikle misafir konağı şato diye adlandırdığımız bu binayı restore edip şu binaların restorasını bitirdikten sonra buradaki tüm misafirlerimizin hizmet manasındaki her şeyini buradan karşılayacağız. Sadece Oltu halkı ve buraya turizm olarak gelen misafirlerimiz arabalarıyla gelecek. Tüm hizmetler burada yapılıp akşam mutlu bir şekilde buradan ayrılıp evlerine huzurlu bir şekilde dönecekler. Evet, doğa harikası, ilçemizin doğa harikası tarihi Uzunoluk mevkii. Gördüğünüz gibi ulaşımı da çok rahat. Şehire 15 dakika mesafede, yolu asfalt, ulaşımı rahat. Onun için bu manada da piknikçilerimizi de ya turizmcileri seyahat noktasında endişelendirecek hiçbir konuya da mahal yok.